Merhaba sevgili Sektör Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Kayseri Ender Grup'tan sesleniyoruz. Yanımızda firma sahibi Sayın Yiğit Özmen Beyefendi var. Merhabalar efendim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Biraz sizleri yakından tanıyabilir miyiz? Kaç yıldır bu sektörde hizmet vermektesiniz Yiğit Bey?
96 yılından beri bu sektörde hizmet vermekteyiz.
Evet efendim.
Bilgisayar sektörü şu anda gelişmekte olan bir sektör. Sürekli kendini yenileyen bir sektör. Kendimizi sürekli yenilemeye çalışıyoruz bu sektör içerisinde.
Evet.
Aşağı yukarı 16. yılımızı tamamladık. 17. yılımıza geçtik.
Evet efendim. Evet Yiğit Bey, ben biraz fiziki yapınızdan bahsetmek istiyorum. Kaç metrekare alanda hizmet veriyorsunuz?
3 katlı bir yerimiz var. Alt katta teknik servisimiz, orta katta satış bölümümüz, üst katta da idari bölüm olarak 3 kat üzerinde 300 metrekare alanda hizmet vermekteyiz.
Alanda hizmet. Evet, çalışan personel sayınız nedir?
Çalışan personel sayımız 12. Toplamda 12'dir.
Teknik servis dahil olmak üzere mi?
Teknik servis dahil olmak üzere 4 idare, 1 muhasebe, kalan 7 kişi de teknik servis olarak.
Çok güzel efendim. Peki çalışma saatleriniz?
Sabah 8.30, akşam 6.30'tur.
Evet.
Bu duruma göre esneyebiliyor tabii, bilişim sektörü olduğu için yoğun olduğu zamanlarda bunu 8'e 9'a kadar çıkabiliyor.
Esneklik sağlayabiliyoruz diyorsunuz efendim.
Esneklik sağlayabiliyoruz, doğrudur.
Peki vermiş olduğunuz hizmetler hakkında biraz bilgi alabilir miyiz?
3 senedir aile hekimlerine yoğunluklu hizmet veriyorduk. Bu sene itibariyle artık firmalar, aile hekimleri ve kurumlara hizmet vermeye başladık. 2 senedir kurumsal çalışmaya çalışıyoruz daha ağırlıklı.
Evet.
Bunun dışında temizlik sektörüne girdik. Yani beraberinde, çünkü aile hekimlerinin ihtiyacı olduğu için temizlik üzerine de bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. İhtiyaçlarını tamamlama açısından. Orada da yine aynı şekilde 200 metrekare bir alan üzerinde iki katlı bir yerimiz var. Onunla beraber devam etmekte.
Evet efendim.
İki personelimiz de orada çalışmakta.
Evet.
Temin yoluna gidiyoruz her türlü ihtiyaçlarını.
Evet efendim, biraz ben bilgisayar sistemleri hakkında konuşmak ve bilgi almak istiyorum.
Evet.
Bildiğimiz kadarıyla bilgisayar donanımları ve hizmetleri veriyorsunuz. Aynı zamanda tabii ki onlarla alakalı olaraktan ekipmanlarını sağlıyorsunuz değil mi efendim?
Evet, doğrudur. Doğrudur.
Biraz bu konuda bilgi alabilir miyiz sizden?
Şimdi bilgisayar, yazılım, web tasarımı, cihazlarıyla alakalı olarak her türlü desteği sağlıyoruz. Bunun sonuç itibariyle ithalatçılar üzerinde anlaşmalarımız ve bayiliklerimiz mevcut. Bunlar üzerinden ihtiyaçlara göre dağılımını yapıyoruz.
Evet efendim.
Müşterilerimize temini yapıyoruz yani aynı şekilde de.
Evet. Sadece Kayseri bölgesinde mi hizmet veriyorsunuz yoksa yani yakın bölgelerden?
Kayseri ve civarı şu an için Kayseri ve civarı, yani civarına sadece satış olarak çıkıyoruz.
Evet.
Yani servis noktasında pek Kayseri dışına aşırı bir şeyimiz yok.
Evet efendim.
Bundan sonraki süreç içerisinde Düşünüyoruz ama ne kadar sürer bu noktada bilgimiz yok. Yani biraz da ortamın iyi olmasına bağlı.
Evet. Teknik servis ekibiniz var bildiğimiz kadarıyla.
Var, evet.
Aynı zamanda sizden istenildiği şekilde yazılım ve donanım da yapıyorsunuz değil mi efendim?
Doğrudur, evet.
Yani size de gelip...
Yazılım ekibimiz de var arkadaşlarımız. Onlar zaten başka bir yerde ikame ediyorlar.
Hı hı.
3 kişilik bir arkadaş ekibimiz var. Ortak bir çalışmamız var. Daha doğrusu bize bağlı olarak değil, hissedar olarak çalıştığımız insanlar var.
Evet. Bu tür sistemlerde de 2013'ün son sistemlerini tabii ki kullanıyoruz değil mi efendim?
Onlar iş yapıyor. Doğrudur.
Hem yazılım olsun hem yükleme olsun birçok konuda.
Evet. Son sistem şu anda çıkmış olan piyasaya en son sistemleri takibini yaparak bunların kurulumunu yapıyoruz.
Evet.
Şu anda biliyorsunuz Windows 8 çıktı ve bunun neviyatı ürünlerimiz çıktı. Android çıktı. Yani şu anda güncel olarak her şeyde karşımıza çıkan telefonlarımıza kadar Android sistemi var.
Evet.
Bunların üzerine kadar her türlü işlem yapabiliyoruz.
Peki müşterileriniz öncelikli olarak neden sizi tercih ediyorlar ve de en çok tercih ettikleri programlar nelerdir efendim?
En çok tercih ettikleri program şu anda aile hekimlerinin kendi programları var zaten. Tercih etme sebepleri düzgün hizmet, süreklilik, ihtiyaç, yani sonuç itibariyle ihtiyaçlar olduğu için de kullanımdan dolayı ihtiyaçlar olduğu için tercih ediyorlar.
Evet efendim. Peki sektörde yaşamış olduğunuz sıkıntılar var mı? Her sektörün kendine ait olduğu sıkıntılar var biliyorsunuz.
En büyük sıkıntılarımız bizim sektörde, bilişim sektöründe çok fazla bilişimci var. Yani bilişimci olarak adlandıran kendisini insanlar var. Bu sektörde teknik olarak çalıştığını iddia eden insanlar var. Ve bunun bir kontrolü yok, bir mekanizması yok. Bugün iki bilgisayar alan kişi bilgisayarcı olarak bir yer açabiliyor. Çok rahat bir şekilde denetimi yok.
Evet efendim. Evet.
Bir masa iki bilgisayara bakıyor.
Evet efendim. Ben bir konuya değinmek istiyorum efendim.
O noktada.
Hazır sizi de konuşmuşken.
Tabii.
Bu virüs olaylarını biliyorsunuz.
Evet, doğrudur.
Yazılımlara ve sistemlere virüsler giriyor. Bunu nasıl önleyebiliriz?
Doğrudur.
Yani en net şekilde nasıl koruyabiliriz?
Virüsleri nasıl koruyabiliriz? Virüsleri virüs programı almamız gerekir. Özellikle lisanslı almamız gerekir. Bu noktada önemli.
Evet.
Çünkü tabii.
Çünkü çok önemli bilgileri de barındırabiliyoruz biliyorsunuz PC'mizde.
Yani bunlarla alakalı firewall kurmamız gerekir ama evler için ve bunlar biraz yüksek maliyetli. Bunlar tercih edilmiyor. Bu modemlerin firewall dediğimiz cihazlar var içerisinde. Yazılımları var. Bunlar bir nevi koruma yapıyor ama iş yerlerinde firewall dediğimiz cihazlar var. Güvenlik amaçlı. Bunların kurulması gerekiyor. Şu anda piyasada çok fazla derecede hacker var. Ve her gün birkaç firmadan bunu duyuyoruz.
Evet.
Nedir? Server'ıma girdi. Server'ımda işte şifremi çaldı, işte bilgilerimi çaldı.
Banka bilgilerine ulaşılabiliyor biliyorsunuz.
Artı banka bilgilerine ulaşılabiliyor ama bankacılık artık eskisi gibi değil. Neden değil? Artık cep telefonuyla isteniyor şifreler veya bu tarz cihazlarıyla geldiği için şifreler hani çok aşırı değil. Ama muhasebe kayıtlarını alıyorlar. Cari bilgiler vesaire bunları şifre diyorlar. Bunları insanlara geri satıyorlar.
Şu an ülkemizde çok fazla derecede bu işle uğraşan insan var.
Evet efendim.
Daha dün bir arkadaşımızın yine başına gelmiş böyle bir olay. Şifrelemişler ve 2500 dolar para istiyorlar bunun için.
Evet efendim. Peki geleceğe yönelik plan ve projeleriniz, hedefleriniz nelerdir Yiğit Bey?
Geleceğe yönelik daha yani bir sağlıklı bir sistem oturtturup insanlara daha iyi hizmet vermek, yani daha büyük bir teknik servis, daha oturmuş kurumsal bir kimlik, ismi ön plana çıkarmak, insanlara daha iyi hizmet verebilmek.
Evet efendim.
Başka ne diyebilirim yani onun dışında para kazanmak <laughs> yani sonuç itibariyle de.
Evet efendim. Son olarak sizi tercih eden müşterilerinize ve izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
16 yıldır Ender Grup olarak hizmet vermekteyiz. Bu hizmetimizin her zaman arkasındayız. Kaliteli hizmet vermeye devam edeceğiz.
Evet efendim, vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz sizlere. Evet sevgili Sektör Haber Merkezi izleyicileri, bugün sizlere Kayseri Ender Grup'tan seslendik. Söz Merkez Stüdyolarında.